iki bin yirmi beş yüz kırk bir elli dört numara. Arkadaşlar elde çok kuvvetli bir kuş. Sırtı beli güzel, elde uzun bir kuş. Omuzları geniş, yüzde doksan dokuz erkek bir kuş arkadaşlar. Son beş telenkte. İyi bir tüy, iyi bir kas yapısı var. Hayırlı olsun. Arkadaşlar kuş İstanbul'dan Coşkun Tanrı Görür'ün. Arkadaşlar kuş çift taraftan Peter Kiri Raponski, Algarve şampiyonu Lena'nın e, kardeşleriyle Algarve şampiyonu Thomas Altın'ın kardeşlerinden çıkma inbred kan çalışması bir kuş. Arkadaşlar kuşun annesinin torunu bu yıl New City'de fin, final üç oldu arkadaşlar. Kuşun babadan kardeş yavrusu ise Derbi Klas'ta yarı final şampiyon oldu. Hayırlı olsun.